Selamun Aleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Bugün Beyyine suresini inceleyeceğiz beraber. Beyyine suresi 8 ayet olup Medine'de inmiştir. Bunu da ayette sıkça geçen ehli kitap kavramından anlıyoruz. Çünkü Medine'de Yahudi ve Hristiyanlar Mekke'ye nazaran daha fazlaydı. Bunu buradan anlayabiliyoruz. Beyyine kelimesinin manası kanıt demektir. Açık şekilde görülen, bilinen bilgi de diyebiliriz. Kur'an kendisine mübin der. Bu da aynı kelimeden gelir. Ayrıca burada Peygamberimiz de bir beyyine olarak görebiliriz. Çünkü mübin olan Kur'an'ı bize beyan eden bizzat kendisidir. Ki bunu ayetlerin içinde de görüyoruz. Gelelim surenin ilk ayetine. Lem yekûnillezîne keferû min ehlil kitâbi vel müşrikîne münfekkîne hattâ ta'tiyehumul beyyine. Manası, kitap ehlinden ve müşriklerden inkar edenler, kendilerine apaçık delil gelinceye kadar tutumlarından vazgeçecek değillerdi. Ayetin manası gayet açık. Burada ekstra bir bilgi vermeme gerek yok. Fakat bu ayette üstünde durmak istediğim iki nokta var. Birincisi, ayette küfredenleri Rabbimiz ikiye ayırıyor. Ehli kitap ve müşrikler diye. Burada direkt küfredenler deyip bırakabilirdi. Tabii ki bu da sebepsiz değil. Çünkü kendisine kitap ulaşmış birinin küfre girmesiyle şirke girmiş veya şirke girdiğinin farkında olmayanların küfre düşmesi aynı şey değil. Birisi olanların veya olacakların farkında, birisi ise belki de değil. Rabbim bu sebeple iki zümreye ayırıyor hakikatin üstünü örtenleri, yani küfredenleri. İkinci husus ise Rabbimiz kitap ehli ve müşrikler diyerek aslında belli bir dine mensup insanlardan bahsetmiyor. Yani Yahudiler veya Hristiyanlar demiyor. Sadece onlara dendiğini zannedenler yanılır. Bana ne kardeşim, bu Yahudi müşrikleri Medine Yahudilerine veya Hristiyanlarına geldi deyip işin içinden sıyrılamayız. Çünkü bizler de bir kitap ehliyiz. Bizlere de Kur'an-ı Kerim ulaştığı için bu muhataba biz de dahil oluyoruz. Ayete bir de o açıdan bakalım. Şu anki Müslüman ülkelere ve Müslüman yaşantıya bakacak olursak ayeti tamamen üstümüze almak gerekiyor. Çünkü bizler kitap geldiği halde, yani beyyine geldiği halde falanca kişinin sözlerini sonradan anlatılan, aktarılan veya uydurulan sözler, rivayetler veya hadislere din edinip asıl vermek istenen mesajı, yani Kur'an'ı bir güzel örtmüş olmuyor muyuz? Kur'an gibi bir gerçek, hakikat varken Rabbimiz de ben dinimi tamamladım dediği halde niye kendimize yeni dinler üretiyoruz? Birbirimizi mezhep, meşrep, dil, ırk, görüş ayrılığı ile düşman haline geliyoruz. Ayetin manasından biraz uzaklaştı fakat bunları da düşünmenizi istedim. Dikkatini çektiğim iki husus da burada ayetin manasına etki eden önemli noktalardı. Birincisi küfredenleri ehli kitap ve müşrik diye ayırması. Diğeri ise ehli kitap sadece Yahudi ve Hristiyanlara inmiş olarak zannetmememiz gerektiği. Bundan sonraki iki ayet ise beyyine yani delil yani Kur'an'ın ne olduğunu ve içeriğinden bahsetmektedir. İkinci ayet Resulün minallahi yetlu suhufen mutahhara. O apaçık delil, Allah katından gönderilmiş tertemiz sayfaları okuyan bir peygamberdir. İşte beyinenin ne olduğunu burada bildiriyor Rabbimiz. Burada yine dikkati iki noktaya çekmek istiyorum. Burada geçen yetlu yani tilavet kelimesi oldukça önemli. Çünkü Kur'an'da 4 çeşit okuma olduğunu biliyoruz. Bunu daha önce Alak suresinde de belirtmiştim. Dileyen onlar da bakabilir. Fakat o videoda dördüncü okuma çeşidini söylemediğimi fark ettim. Burada onu da söyleyeyim. O da tedebbürle okuma. Tedebbür, ayetleri manasına ve derinliğine inerek, düşünerek okuması derin bir okuma çeşididir. Dediğim gibi ilk husus tilavet okuma çeşidi. Ayette geçen tilavet ise gelen bilgiyi direkt aktararak okuma, yani hiçbir şekilde değişiklik olmadan okuma çeşidi. Diğer husus ise suhufen mutahhara kısmı. Bu da tertemiz sayfalar demektir. Rabbimiz gelen bilgileri Allah'tan olduğunu ve peygamberin yorumunun olmadığını ve olmayacağını belirtir. Çünkü bu noktada da çok ayrımlar olmuş. Acaba kendi yorumumu diye. Fakat Allahu Teala bu ayetle tertemiz sayfalar diyerek onun aktardığı bilginin tamamen Allah katından olduğunu gösteriyor. Üçüncü ayet ise Fiha kütübün kayyime. O sayfalarda doğru, kıymetli hükümler vardır. Burada ise açık delilin, beyinenin yani Kur'an'ın içeriğinden bahsetmektedir. Kayyime kelimesi kıymet ile kökteş olup değişen zaman ile değişmeyen şeyler diyebiliriz. Yani yıllar geçse de kıymeti ve değeri hiçbir zaman değişmeyecek olan her şeye kayyime diyebiliriz. Elmas gibi, altın gibi kıymetli madenlerin kayyime kelimesine girebilir. Aynı şekilde Kur'an hükümleri de kayyime olarak belirtmiş Rabbimiz. Buradan da zaman geçtikçe, yıllar geçtikçe Kıymeti ve değeri değişmeyen kitap olarak Kur'an'ı anlayabiliriz. Bunu 1400 yıldır hiçbir şekilde değişmeden aktarılmasından anlıyoruz. Ayrıca sadece o topluma indi görüşüne de bir nevi cevap olmuş oluyor bu ayet. Çünkü zaman geçtikçe değişmeyen hükümleri şu anda uygulanması gerektiğini ve uygulanmadığında ne tür toplumlar, ne tür anlayışlar üreyebileceğini şu anki günümüzden anlayabiliyoruz. Beyyineyi açıkladıktan sonra Rabbimiz tekrar kitap ehline ve müşriklere sesleniyor. Yani bunu kendimize de alınabiliriz. O yüzden dikkatli dinleyelim. 4. ayet ve mâ teferrekellezîne utul kitâbe illâ min ba'di mâ câethumul beyyine. Kitap verilmiş olanlar ancak kendilerine o apaçık kanıt geldikten sonra ayrılığa düştüler. Medine Yahudileri kendi içlerinde ve Medine halkına bir elçi geleceğini müjdeliyorlardı. Fakat onlar bu elçinin kendi toplumundan, kendi anlayışından, kendi dininden olacağını düşünüyorlardı. Ve bu sebeple de ayrılığa düştüler. Yani istediler ki Yahudi toplumundan çıksın. İşte sınavda bu ya, ne Hristiyan ne Yahudi. Hatta Şura suresinin 52. ayetinde belirttiği gibi Rabbimizin kitap nedir, hikmet nedir bilmezdin dediği bir toplumdan, yani Mekke'nin müşriklerin arasından çıktı. Bu Yahudiler arasında bir bölünmeye sebep oldu. Halbuki Allahü Teala Hz. Musa kavminden yani Yahudilerden aldığı söze rağmen ayrılığa düştüler. Nedir o söz? Ali İmran suresi 81. ayette geçen, bakın size kitap ve hikmet verdim. Şimdi yanında bulunanı doğrulayıcı bir peygamber geldiğinde ona mutlaka inanacak ve yardım edeceksiniz. Bunu kabul ettiniz mi? Bu hususta ağır ahdimi üzerinize aldınız mı? Demişti. Onlar da kabul ettik dediler. O halde tanık olunuz, ben de sizinle beraber tanık olanlardanım dedi. Bunu çok iyi bilenler hemen Resul'ün yanında yer almış. Fakat verilen söze rağmen yine sırtını dönenler ve bu hakikati örtenler yani küfredenler bu ayette apaçık bildiriliyor. Günümüzdeki kitap ehline bakalım bir de. Kendi Müslüman toplumumuzda bile ne kadar birliktelik var ki bu ayeti üzerimize alınmayalım.
Mezhep diyerek, Sünni, Alevi diyerek birbirine düşman olmak acaba bizi birlikte olmamızı sağlar mı? Kesin delil olarak Kur'an geldiği halde ya da insanlara Allah'ın kelamı Kur'an yeter dendiği halde ayrılığa düşülmüyor mu? Şu anki Müslüman olduğunu iddia eden toplumların neden birbiri içinde kargaşanın kol gezdiğini idrak edemiyor muyuz? Dini ve insanları birleştirici olarak gelmiş olan Kur'an'ı ve uyarıcısı olan Peygamberimize aykırı davranmak değil midir bu? Falanca tarikata uy, kurtul, diğerlerine bakma onlar kafir. En doğru yol bizim yolumuz, gel bize, katıl bize. Bu mudur doğru olan? Yoksa beyyine yani suhuful mutahhara, tertemiz sayfaları olan, kütübün kayyime yani kıymeti hiçbir zaman eksilmeyen hükümlerin uygulanması mıdır doğru olan? Sorularla sizi baş başa bırakıyor ve diğer ayete geçiyorum. 5. ayet: Ve mâ umiru illâ liya'budûnallâhe muhlisine lehu'd-dîne hunefâ ve yukîmus salâte ve yu'tuz zekâte ve zâlike dinil kayyime. Oysa kendilerine kulluğu yalnız Allah'a has kılıp dini hanif bir şekilde yaşamaları, namaz kılmaları, zekat vermeleri emredilmişti. İşte doğru din budur. Burada Rabbimiz gelen beyyine yani apaçık delilin maksadını ve muhatabı olan kitap ehlinin de çok iyi bildiği gibi müşriklerin ise bilmiyorsa artık bilecek oldukları bir din tarifi yapılıyor. Nedir kayyım olan din? Yani değişen zamanla değişmeyen gerçek. Neymiş kitap ulaşan topluma yani bize emredilenler? Ya da neymiş indiği topluma ve bize çağlar geçse de değişmeyen reçete? Birincisi liya'budunallâhe muhlisine. Yani abliği yani kulluğu yalnızca Allah'a has kılacağız. Müşriklerin yeni uygulaması gereken, kitap ehlinin ise unutmaması gerektiğini bildiriyor Rabbimiz. Daha önce de dediğim gibi müşrik toplum Allah'a inanıyor. Fakat kulaktan duyma veya anne babasından gördükleriyle inanıyor. Fakat kitap ehli peygamberin geleceğini bile bildiği halde inkarda ısrarcı oluyor. O yüzden bu iki kavram birbirinden ayrılıyor. İkincisi lehuddine hunefâe, yani dini hanif olarak yaşamak. Ne demek hanif kelimesi?
Bilinen manası dosdoğru ama kökeni ise musluk. Nedir musluk? Evinize gelen suyu belli işlemlerden geçirdikten sonra kullanılabilir hale gelmesini sağlayan bir aracıdır musluk. Yani bu anlamda düşündüğümüzde dini yani imanınızı belli süzgeçlerden akıl, irade, bilgi, mantık gibi geçirdikten sonra kalbinize ve yaşantınıza akmasını sağlamak ve oradan beslenmektir diyebiliriz. Hanif olan din budur. Klasik manası dosdoğru olan din demektir. Ben tedebbür ile okuduğumda bunu anlıyorum. Üçüncüsü yakimus salate yani namazı kılmak ki o bize beyyine olan Kur'an'ı günlük hayatımızda unutmamamızı bildiren olmazsa olmazımızdır. Dördüncüsü yu'tüz zekate. Ne demek olduğuna gelin üç okuma çeşidiyle bakalım. Tilavet ile baktığımızda zekat vermektir. Kıraat ile okuduğumuzda Allah'ın sana verdiği nimetleri Allah'ın sana verdiği gibi sen de başkasına ver. Tedebbür ile okumaya bakacak olursak zekat köken manası arınmak ve artmaktır. Yani arınmak ve artmak istiyorsak verin demektir. İşte bunlar dinin değişmeyen hükümleri, kayyim olan kaideleridir. Bunlar ister kitap ehli olsun veya müşriklerden olsun uygulanması gereken kesin kurallardır. Gelelim bu kaideleri bilerek yani kitap ehli ve bilmeyerek müşriklerin veya bizlerin uymayanların ne konuma ne duruma geleceklerine. Gelelim 6. ayete. İnnellezîne keferû min ehlil kitâbi vel müşrikîne fî nâri cehenneme hâlidîne fîhâ. Ülâike hum şerrül beriyye. Manası kitap ehlinden ve müşriklerden inkar edenler sürekli olarak cehennem ateşinde olacaktır. İşte onlar yaratıkların en şerlileri yani kötüleridir. Bildiği halde inkar edenler ve şu andan itibaren bilenler yani bizler de dahil, inkar edenler veya üstünü örtenlere yaratıkların en şerlileri diyor Rabbimiz. Bunları bildiğiniz halde inkar veya gözünüzü, gönlünüzü, aklınızı ve vicdanınızı örterseniz karşılığında ebedi bir cehennem sizleri beklemekte. Ben de bildiğimi size aktarmaya çalışıyorum. Sizler de duyduğunuz andan itibaren imtihana başlıyorsunuz. Rabbim duyduklarımızı aklımıza ve vicdanımıza, kalplerimize sindirmeyi ve bunu hayatımıza uygulamayı nasip etsin.
Şimdi de bu duamızı yerine getirenlerin konumuna bakıyoruz. 7. ayet İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti ulâikehum hayrul beriyye. İman eden ve imanında uygun davrananlar, işte onlar da yaratıkların en hayırlılarıdır. Evet, bu beyyine olan dinin kaidelerini iman edip ve hayatına yansıtanlar yaratıkların en iyisidir diyor Rabbimiz. Şimdi gelelim mükafat kısmına ve kapanış ayetine. 8. ayet Cezahum inde rabbihim cennetu adnin tecri min tahtiyel enharu halidine fiha ebeda radiyallahu an ve radu anhum zalike limen haşiyer rabbe. Onların Rableri katında ödülü içlerinden ırmaklar akan, içlerinde sürekli kalacakları adın cennetleridir. Allah onlardan razı olmuş, onlar da ondan memnun olmuşlardır. Bu Rabbine saygı gösterenlere aittir. Ceza kelimesi bildiğimiz anlamı yanlıştır. Ceza bir suç veya bir hata işlendiğinde karşımıza çıkan bir kelime olarak gözükür. Fakat ceza Arapçada karşılık demektir. Yani bir önceki ayetlerde hükümleri uygulayanlara içlerinde sürekli kalacakları adın cennetleridir. Adın kelimesi maden ile aynı kökten gelir ve kaynak anlamındadır. Buradaki adın cennetine güzelliğin kaynağı diyebiliriz. Zira dünyada gördüğümüz nimetler cennetin bir aynası veya gölgesi dersek adın cenneti de bu nimetlerin kaynağıdır. Bu durumda da Allah kulundan razı olduğunu, yani memnun olduğunu ve kulun da gelen ödüller karşısında Allah'tan razı olduğunu ve olacağını gösteriyor. Ve sonunda geçen haşyet kelimesi de yine bizde yanlış anlaşılan bir kavramdır. Genel çeviri olarak korku manası verilmiştir haşyet kelimesine. Fakat Arapçada havf yani korku kelimesi mevcut. Haşyet kelimesi korkudan aynı olması beklenemez. Google'a havf yazdığınızda karşınıza otomatikman korku çıkıyor. Peki neden havf değil de haşyet kelimesi kullanılmış? Demek ki ikisi farklı şeyler. Havf korku iken haşyet saygı ve hürmet ile çekinme duygusu diyebiliriz. Haşyet kelimesini şöyle açmak gerekirse, mesela şu an size Cumhurbaşkanından bir telefon veya bir mektup geldiğini düşünün ve sizi telefonda makamına davet ediyor. Siz bu davete nasıl tepki verirdiniz? Mesela bir tebrik için bile olsa bu davete giderken, icabet ederken üzerinizdeki kıyafetleri en iyi şekilde seçmeye ve konuşurken de kendinizi çok iyi bir şekilde dikkatli konuşmaya sevk edersiniz.
İşte bu duruma haşyet kelimesi denk geliyor. Saygıdan dolayı çekinme duygusu. Peki bu makam değil de Allah olsa nasıl olurdu? Allah'tan hakkıyla saygı duyarak çekinme duygusunu yaşıyor muyuz günlük hayatta? Bir düşünün. Biri hakkında konuşurken, bilip bilmeden hitamda bulunurken, hakaretler ederken, yalan söylerken, işini tam ve dürüst bir şekilde yapmazken, aman bu da böyle oluversin ne olacak, kim görecek derken, acaba haşyet duyuyor muyuz? Herhangi bir makamdan gelen mesaja saygıyı gösterirken acaba aynı saygıyı Allah'a gösteriyor muyuz? O görüyormuş gibi yaşamaktansa kimse görmüyormuş gibi yaşamak işimize daha çok gelmiyor mu? İşte bu işimize gelen durumu uygulayanlarla layıkıyla hakkını vererek yaşayanlar bir olmadığını bildiriyor Rabbimiz bu ayette. Bildiği halde uygulamayanlara kitap ehline, bilmediği halde ya da anne babasından gördüğünü sadece uygulayanlara müşriklere benzetiyor Rabbimiz. Peki siz kendinizi sorgulayın. Siz hangi konumdasınız? Kitap ehli olup örten mi? Yoksa müşriklere benzeyip örten mi? Yoksa hepsinin dışında kaidelere tam uyan ve hakkını vererek yaşayanlardan mı? Tarafınızı seçin. Size Yahyalılı Hacı Hasan Efendi'nin şu harika sözleriyle veda etmek istiyorum. Az günahı az sanma, kime yapılmış ona bak. Az nimeti az sanma, kimden gelmiş ona bak. Selam ve dua ile Allah'a emanet olun.